Ayşe, hazır seni görmüşken şu arkadaşına bir şey der misin? Giriyor mutfağa, yiyor, içiyor, bulaşıkları yıkamadan çıkıyor. Hayır, sanki burada hizmetçisi var. Gidip en sonunda söyleyeceğim Zehra ablaya. İdil, ne kadar anlayışsız bir kızsın. Herkes senin gibi hamarat değil. O kız belki de iş yapmayı bilmiyor. Babasının evinde hep hizmetçiler varmış. Ayşe ya, seninle Şevval hakkında konuşulmuyor. Boş verin şimdi Şevval'i. Ayşe, çiçeğimizi beğendin mi? Asıl ben onun için geldim buraya. Bir hava attım Şevval'e, bir hava attım. Görmeliydiniz. Şevval ne alaka? He, sizin haberiniz yok. Mehmet Bey bana yardımcı olması için birini işe aldı. Ve o da kim çıktı? Şevval. Bu kız beni çok seviyor ya. Ayşe, sana bir şey söyleyeceğim ama sakın üzülme. Hayırdır İdil? Bence Şevval seni hiç sevmiyor. Hatta nefret bile ediyor olabilir. Ay çok komiksin İdil. Neredeyse Şevval'le olan muhabbetimizi kıskandığını düşüneceğim. O kız aslında çok iyi. Kalbi o kadar temiz ki kalbinde ne varsa dilinde de o var. Öyle fena fitne fesat bir kız değil. Hem ben onun deli dolarlarını çok seviyorum. Ayşe, şu an seni şaşkınlıkla dinliyorum. Seni tanımıyor olsam diyeceğim ki ya aklında bir plan var, çok zeki bir kızsın ya da çok aptalsın. Her şey ortada, nasıl görmüyorsun? Bakın kızlar, size bir şey söyleyeceğim. İyi dinleyin beni. Bu Şevval okul okumak için yurt dışına gitti. Olmadı, yapamadı. Ailesinin yanına gitti. Onlarla da anlaşamadı. Annesi babası okulu bitirip bir meslek sahibi olmadığı için çok kızdılar. Yengesinin yanında kaldı. Orada da Zehra ablayla anlaşamadı. Ben hak veriyorum Şevval'e. Elif ablamın da bebekleri viyak viyak ağlayınca benim de kafam şişiyor. Ayrı ev açmak istedi. Ona da abisi izin vermedi. Farkındaysanız bizden başka arkadaşı da yok. O yüzden kızlar, iyi düşünelim, iyi olsun. Bak İdil, gördün mü? Ben dedim Ayşe'nin aklında bir plan vardır. Ne alaka şimdi Beyza? Anlamadım. Acıyor işte kıza. Merhamet ediyor ondan. Kızlar, size son bir lafım var. Benim gibi mükemmel harika bir kızla zaten arkadaş olunur. O Şevval'le de arkadaş olun da o zaman göreyim ben sizi. Neyse ya, annem beni 5 dakikalığına yollamıştı. Eve gitmem lazım. İş yerinde olanları da anlatamadım ama bir dahaki görüşmemize. Sessizce girdiğim iyi oldu. Kızlarla karşılaşmayı hiç istemiyordum. Berbat bir gündü. Mis gibi de yemek kokuları geliyor ama kızlar yattıktan sonra yerim. Niye benim her işim ters gidiyor? Zaten ailemle anlaşamıyorum. Bu kızlar da beni sevmiyor, biliyorum.
Özellikle de Ayşe benden nefret ediyor. Benim kendimi korumam lazım. Yoruldum her şeyden. Bıktım artık. Ah Ayşe, eline geçen kabı kaşığı buraya atıp nasıl da dağıtmışsın. Ay 5 dakikalığına kızlara uğrayayım dedim, yarım saat oldu. Ayşe dur, şu tabağınızı da vereyim. Beyza ne acelesi var? Hem ben o tabağı dolu getirmiştim. Sen ne diye boş veriyorsun? Ayıp ayıp, bu nasıl bir komşuluk? Aman Ayşe al işte Serpil teyzenin tabağı. Şimdi kırılır falan, takımı bozulmasın. Hafta sonu yine kalmaya geleceğim, haberiniz olsun. Şevval'le oturur sohbet ederim. Çok tatlı kız ya. Ayşe sen ciddi misin? O kız senden baya baya nefret ediyor. Hayır, o kızın sevgi dili öyle. Siz anlamıyorsunuz. Bak annem de bana o kadar kızıyor ama beni çok seviyor. Şevval de öyle. Siz onun kalbinin güzelliğini bir bilseniz. Bence Şevval de onun farkında değil. Anne ben geldim. Leyla açın şu kapıyı. Leyla kapıyı aç. Bak ben de bu leğenimi arıyordum. Demek buraya koymuş.
Kızım sen niye yanına anahtar almıyorsun? Zile basıp basıp duruyorsun.
5 dakikalığına çıktım diye almamıştım. Sen televizyon mu izliyordun? Rahatını mı bozdum?
Neyse kızım, geç annene yardım et. Mutfakta söylenip duruyordu.
Tamam tamam babacığım. Sana da bir kahve yapayım mı? İçer misin?
Tamam içerim ama annene de yap.
Ama anne, bulaşığı ben yıkayacaktım. Sen niye yıkadın? Kızım bana dedin ki anne yaptığımız şu poğaçalardan sıcak sıcak arkadaşlarıma da götüreyim. 5 dakikada bırakıp gelecektin. Bir saati geçti. Özür dilerim anne. Sen şimdi içeri geç. Ben bulaşığı da yerleştiririm. Babamla sana kahve de yaparım. Aa anne dur. Leyla ne yapıyordu? Kızım o odasında ders çalışıyor. Rahatsız etmek istemedim. Sınavları varmış. Ben biliyorum onun ders çalışmalarını. Instagram'da geziyordur o. Zeynep Hanım ellerinize sağlık. Yaptığınız işlemden çok memnun kaldım. Normalde alerjik bir cildim var ama boya saç diplerime hiçbir zarar vermedi. Ben elimden geldiğince organik boyalar kullanmaya çalışıyorum. Memnun kalmanıza çok sevindim. Ne zaman isterseniz beklerim. Zeynep Hanım ne zaman bitecek bu işlem? Çok sıkıldım. 10 dakika kadar daha durması lazım. Ama sonuç beklediğinize değecek. İsterseniz size bir çay daha getireyim. Alo? Evet buyurun.
Bugün çok yoğunum ama yarın gelebilirsiniz. 1 ile 5 arası olabilir. En az 4-5 saat lazım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Çok beğendim saçlarımı. Gerçekten beklediğime değdi. Yaptığınız makyaj da ayrıca hoş oldu. Ben de bundan sonra böyle yapacağım. Evet, sizin cilt tonunuza bu renk çok yakıştı. Bu verdiğim yağı da saç diplerinize uygularsanız saçlarınız daha canlı ve parlak olur. Benim bir Serpil teyzem var. Bana da o söylemişti. Görüşmek üzere Zeynep Hanım. Merhaba. Buyurun, hoş geldiniz. Saat de epey geç oldu. Tam da kuaförü kapatmak üzereyken. Neyse, geri çevirmeyeyim müşteriyi. Ay, bir fön çekebilir miyiz? Tamam, buyurun oturun. Arabamı da sizin karşıya park ettim. Çekmezler değil mi? Yok yok, merak etmeyin.
Ay çok Instagram'da gezdim. Biraz da ders çalışayım. Sınavlarım yaklaşıyor.
Leyla, ne yapıyorsun?
Abla gördüğün gibi ders çalışıyorum.
Ben biliyorum senin nasıl ders çalıştığını. Nereye sakladın tableti, göster bakalım.
Abla ya görüyorsun elimde kitap var.
5 dakikan var Leyla. Benim uykum geldi, yatacağım. Işık kapanacak, ses de istemiyorum.
Bunları ezberlemem lazım. Benim sınavım var. Hem saat daha kaç ki uyuyorsun?
Hiç kusura bakma, ben yatacağım. Bu saate kadar ne yaptın? Çalışsaydın. Artık babamın odasında mı, dikiş odasında mı çalışırsın? Beni ilgilendirmez.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum. Benim kitaplarım da kalemlerim de burada. Gidiyorsan sen git.
Bak Leyla, beni sinirlendirme, seni babama söylerim.
Asıl ben senin gidip babama söyleyeceğim. Benim sınavlarım yaklaşıyor. Senin yüzünden takdir alamayacağım.
Bahanesi de hazır. Ablası fırsat vermediği için düşük not almış.
Ne oldu kızlar? Niye anlaşamıyorsunuz? Neyi paylaşamıyorsunuz? Leyla, kızım, sesiniz ta oturma odasına kadar geliyor.
Ama baba, bütün suç ablamda. Her şeyime karışıyor. Annem bile bana o kadar karışmıyor.
Siz bu kızı çok şımarttınız baba. Evin en küçüğü diye her dediğini yaptınız.
Tamam, ikiniz de cezalısınız. Hafta sonu hiçbir yere gidemezsiniz. Bu odada duracaksınız.
Ama baba, ben arkadaşlarıma söz vermiştim. Hafta sonu buluşup ders çalışacaktık. Birazcık da gezecektik.
Babacığım, biz kardeşimle çok iyi anlaşıyoruz. Değil mi Leyla'cığım?
Evet canım ablam, bir tanecik ablam.
Tamam o zaman. Şimdi çıt istemiyorum. İçeride annenizle beraber belgesel izleyeceğiz.